Bahçe Garden Almanya'dan herkese selamlar. Bugün böyle spontan takılalım derken bulunduğumuz yerden bayağı uzakta Schwetzingen Schloss diye bir yer var. Oraya geldik. Buranın çok güzel bir bahçesi var. Daha önce de geldim ben buraya. İçerisinde de cami var. Tabii o zamanın sahibi kimse yani. Ah, Türkiye'deki camilere, Osmanlı diyeyim daha doğrusu. Osmanlı dönemindeki camilere merak ediyormuş. Ve onlara benzer ufak bir şey yapmış. İçeride o da var. Onu da göstereceğim. Şimdi biraz bahçede dolaşalım. Şimdi burası da e, buranın böyle ufak bir haritası. Nerede ne var onu gösteriyor. Hemen şurada yukarıda o cami dediğim yer var. Burası da böyle olduğu gibi buranın bahçesi. Şurası girişi. Bayağı büyük bir yer. Hani kaç saatte yürümekle bitiremezsiniz. İçerisinde göller var. Bahçeye giriş yapıyoruz. Ben buranın en çok peyzaj beğenmiştim, peyzajını. Aşırı böyle değişik şekilde ağaçlar yapmışlar. Yeşilliği çok farklı farklı yerlerde böyle taşlarla beraber bitiştirmişler. Çok güzeldi. Şimdi gezdikçe şöyle kısa kısa videolar yaparak birleştireceğim inşallah videolarımı. Grup halinde gezenler de var. Girdikten sonra şu şekilde sağ tarafta ve hemen şöyle sol tarafta binalar var. O zamanın derebeyi mi oluyor bu da?
Hayır. Kral, kral.
Kral mıymış? <laughs> O zamanın kralı ya. Kralının mekanı, yazlık sarayı.
Yazlık sarayı. Kralın yazlık sarayı.
Şu an biz buradayız girişte.
Buradayız. Buradan girdik içeri. Komplet e, sarayın bahçesi.
Bahçe. Numaralı yerler var zaten.
Evet.
on yedi numarada da cami herhalde.
Biz de buraya gireceğiz.
on yedi Moşe. Ağaçlar çok güzel burada. Onu diyorum. Buranın peyzajını ben çok beğenmiştim. Aşırı güzel. Hele ileride böyle çok şekilli şekilli ağaçlar yapmışlar. Yeşillik çok güzel. Adamlar yaşamış zamanında da dünyada. Burası da böyle yeşillik bir alan. Acayip güzel, serin.
Ihlamur mu acaba? Bir şey koku var. Hmm, şu ağaçlar olabilir bak, şu beyaz çiçekli olanlar. Bunlar bazen çok güzel kokuyor. Bir bahçeden sanki diğer bahçeye geçiyorsun. Oradan farklı bahçeye geçiyorsun. Ve sağlı solu hep aynı şekilde yapılmış. Böyle gördüğünüz gibi sık sık oturma yerleri de var. Karşıda da. Hava çok sıcak ve yorulduğunuz zaman da oturabilirsiniz rahatlıkla. Ağaçlara ne güzel şekiller vermişler burada. Sanki böyle avlu şekli yapmışlar. Daha da güzel yerleri var. İlerleyelim, oralar daha da güzel.
Aa, çilekler büyüdü. Kirazlar büyüdü. Böyle böyle çeviriyorsun. Her türlü resim güzel çıkıyor yani.
İşte çok güzel bir yapı. İlk geldiğimde çok çok beğenmiştim. Şimdi biraz bildiğim için şöyle göstereyim. Aynı Türkiye'deki camilere biraz benziyor. Minareler, şerefeler, kubbe tarzı.